Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass görevlerimi yapacağım. Bu video için neredeyse bir iki hafta falan bekledim. Görev gelmesi için 17 gün kaldı. Ve benim bayağı görevim var. 500'lük 3 tane görevim var. Bir takımda 8 maç yap. Onu şimdi yapamayacağım herhalde. Çünkü 8 oyun oynayamam herhalde. Şimdilik Colt'la başlayalım. Savaş topu. Ama rakipler çok güçlü geliyor. 500 kupa falan olduğu için 18 kupaya düştüm. Belli oldu. Öldü buna yiyeceğiz. Ya da Colt'la görevimizi yapmayacağız. Başka 500'lük yapmalıyız. Lan topu ver. Hah. Hiç olmazsa attı. Topu alıp attı. Aga be, kaybettim. Mike öldür. Gerizekalı. Gün adaylarına gel. Kupa gitmesin. Bu arada yakınlarda kupa kasma videosu da gelebilir yani. Hatta bu videodan sonra direkt kupa kasma videosu mu çeksem acaba? Onu düşünüyorum. Mağara arası taktikler. İyi taktik buldum mağara arasında. 10'la 18 bin oldum zaten. Uf, öldürdü lan beni. Öldürdüm. He. Onu da öldürdüm. Seni öldürürüz Poco. Akıllı ol lan. Hı? Hı? Ben öldürdü lan. Hı? Crow atlayacak zaten. Anladık. Artık. 13'e 8 gerideyiz. Aa, gerideyiz diyeyim yani. Öndeyiz. De, bu görevi ben yapamam aga. Aga ben bu görevi yapamam. Ben bu görevi yapamam. Anladın mı? Lan öldür. Hı? Hı? Nasıl öldürdü beni? Şunu alırız. Şuraya gel. Tamam gitti o. Sen şuraya gel bakayım, artık oynamıyorsun ya. Oynamayan nooblaştım biraz. Bayağıdır oynamıyorum. Kupa kasmıyorum daha doğrusu. Bir hafta, bir ay mı oldu? 2 ay mı oldu? Kupa kasmıyorum.
Aga be, üzdü. Bayağıdır kupa kasmamak biraz nublaştırdı beni. De 1200 can, 980 can, 27 18 haydi. Kazanacağız garanti. Herkes ölse bile kurtaramıyorlar. Zaten artık hiç kurtaramazlar. 33'e 18. Tamam. Ben artık bu videoyu 5 maçı kazanmalıydım artık Colt'la girdiğimde. O yüzden Pam'i seçeceğim. 24 düşman yok edeceğim. Sonra da işte birisini bulup yani kimi arayabilirim? Şuradan gelelim. Ege var. Ege ile çevrim dışı oldu lan. O zaman bir tane kulübe gelip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane kulüp buldum. 15 kişi aktifmiş. Böyle bayağı insan var aktif. Şurada Joker var. Ama oyunda o. Başka Alon var. Bunlar noob ya. Şuradan bir 11.000 kupalı sağlam. Bu da noob ama neyse. 700 kupa şöyle mi? Hı? Hemen şuradan bir Pam'i seçelim. Pam neredesin? Neredesin Pam? Lan yaz. Niye yazıyorsun abi ya? Ne yazdın al. Evet arkadaşlar, yazdı Shelly'yi 750 kupaya kasıyormuş. O yüzden gitti. Mobizen şuraya alıyorum ben ya ben. Shelly kastığı için gitti. O yüzden başkasını bulacağız. Hı? Şunu oynamasak, şunu oynasak olur mu? Şunu oynayalım. Lan şunu oynayalım. Şunu dedim ya. Şu. Şu lan şu. Çabuk ol. Lan şunu seçsene ya. Abi ya. 7 kupa. Adam bro 7 kupa. Yürü git lan. Burada noob çağıralım. Bak lan. Hı? Hı? Ne yazayım? Bak lan ne yazayım? Bir dakika geleyim ya. Evet arkadaşlar, anlaştık. Oynuyoruz şimdi. Bir dakika. Ha ok. Evet, yazmış merhaba nasılsın? Ben de yazdım, görevim var 8 oyun oynayabilir miyiz? O da dedi tamam başla o zaman. İlk maçımıza girdik mi? Lan bir kişi. Ha. Yani 7 maç kaldı. İlk maç garanti. Çünkü artık geldik yani çıkamaz. Hı?
Gol atmaya giderken ben. Ye işte gidiyor. Özel harekat. Lan. Golümü çaldı. Bir şey olmaz yani. Attık mı attık. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Lan telif. 2-0 kazandık. İyi. 7 maç kaldı. Sonra 7 maç. Adam öldürememişim. Pemle görevimi ödül avında yaparım. Çabuk oynarsa bu. 6 maç kaldı. Çabuk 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 girsek maçlara. Bu video arkadaşlar 20 dakika falan olacak herhalde. Yani 30 dakika falan olursa şaşırmayın yani. Şimdiden 7 dakika oldu. Daha hiçbir görev yapmadık. Şurada ses kötü geliyor çünkü parmağım mikrofona geliyor, o yüzden ses biraz kötü geliyor, gelebilir yani. O yüzden şöyle oynamaya çalışacağım. Şöyle oynarsam beni duyamıyorsunuz. Çünkü şuradan da bir ultini takarız ve maçı bitiririz. Zafer. 3 düşman yok ettik. İyi. Haydi o zaman 3. maçı geçelim. Sen biraz çabuk olursan iyi olur kardeş. Çabuk ol biraz. Çabuk ol biraz. Biraz kardeş biraz hızlandır. Biraz çabuk ol. Tekrar oynaya bas. Bilmem ne yapıyorsun yap. Ama biraz çabuk ol. Bu kadar bekleyemem ben. 20 dakika falan sürer 8 maç. Bir dakika, şuraya mı geliyor ses? Evet. Evet, şuraya geliyor. Şuraya koyarsam bir şey olmaz. Hadi ne olur ben öldürürüm. Yes. Şunu da ben... Hayır be. Tamam şimdi bekleyin. Adam öldürmeliyim. Of, ne yaptım be kral. Ne yaptım be kral. Hayır be. Abi bekle ya, görevim var. Attım. Attık. Lan atamamışız. Hı? Yedik lan. Oh, son anda çıkarttık da. Aga be. Hemen gidip gol atmalıyım. Ay, ay, ay. Lan! Aga be! 200 canı kalmıştı.
Buraya gel lan. Ne bakıyorsun? Simit var, kurabiye var. Bekleyin. 5 maç kaldı. Çabuk. Lan çabuk. Telefonu şöyle tutarsın. Evet, ses geliyor şimdilik şöyle. Evet. Lan öldüm. Lan! Canı kalmıştı. Abi bekleyin ya, görevim var. 4 maç kaldı. Çabuk ol. Herhalde bu bölüm büyük kutunu atarız. 57. kademe, 58. kademede ücretsiz kutumu atarız. Çünkü çok ilerleyeceğimizi sanamıyorum bu gerizekalı yüzünden. Baya yavaş oynuyor. 1-0 oldu. Bana ver gerizekalı. Bir adam bir adam öldürüyor. Heh. Ne diyorsun lan?
Uf. Ben size yine o golü atmaz mıyım lan? Ha. Ha. Rahatta. Rahatladım mı lan? Gerizekalı. Hayır. Lan. Huh. Çok korktum. Ama bu sefer gol yedik. Hı? Hı? Şura bir ulti taktım. Topu verin dedim. Topu aldım. Şut çektim ve gol attım. 2-1. Yine zafer. 2 maç kaldı. Çabuk öl diyoruz gerizekalı. 15 adam daha öldürmeliyim. 478 jeton. İnşallah diğer maçlarda kazanıp böyle tamamlayabilirsek çok iyi olacak. Ama olmayabilir bu arada. Yani 78 100 falan lazım. Yüzlük görev yaparsak şuradan da bir tane yüzlük. Boş ver ya. 59. kademeye atmaya da çalıştım arkadaşlar. Yani atabilirsem çalışacağım yani. 400 200 falan kalırsa atmaya çalışacağım. Ama daha fazla kalırsa maalesef. Lan ne atma, son 4 dakika olmuş video. Al. Abi 800 tonlar kalıyor. En sinir olduğum şey ya bu. 800 tonlar kalması falan. Gerizekalı. Lanet oldu. Haydi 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 haydi. Haydi. Gol. 2-1. Bu arada Brawl Stars'tan başka farklı videolar istiyorsanız yorumlara yazın. FIFA kart açılımı istiyorum ben. Yani siz de istiyorsanız yazın. Atayım yani. 498 haydi. 6 defa daha gelirse, 5 defa, 5 defa daha gelirse yani çok iyi olur. Hadi 5 defa daha bir kazanalım. Zaten bu oyundan sonra bunu atacağım yani. Çok yavaş oynuyor. Hem de yani adam öldürmeme izin vermiyor. Yani bunu öldüremeyiz. Orası garanti. Şunu ben öldürdüm, tamam. Şuradan gol attı, tamam, iyi oldu. Aslında bir yandan yani 1000 kupa olmasına rağmen fena oynamıyor yani. Herhalde ikinci hesabı.
3 saniye bekle. Barley'ni ben öldürmezsem. Barley'ni başkası öldürürse hesabını çalarım. Kim öldürürse. Haydi. Haydi. Haydi Barley. 200 canı kalmıştı. O Rozan'ı öldürmeden atarsanız siz malsınız. Eğer o Rosa ölmezse, ölmüş galiba, neyse. Haydi büyük kutu. Haydi büyük kutu. Bir aydır karakter vermiyorsun oyun. Aga be, 99 altın ne be? Bu kadar da vermezsin be. Bu arada gelecek bölüm mega kutuyu atacağız. 12 düşman kalmış. Gelecek bölümde tek hesaplaşmayla koltuğu bitirirsek herhalde mega kutuya varıyoruz. Evet, varıyoruz. Sen git bir şöyle gerizekalı. Şu gitsin. Rahatsız etmeye aldım. Takımdan ayrıldım. Bayağı geç geliyor mesaj. Yani takımdan ayrıldın. Bir saat sonra geldi. Şuradan pembe ödül avı girdim. Evet yani diğer bölüm mega kutu atacağız. İnşallah yani karakter çıkar. Bir güzel taktik öğreneceğim. YouTube'dan yani onu deneyip yapacağım. Benim taktiğim var yani, onu denemeyeceğim. Oha, Pem'le en iyi adam öldürecek yer çıktı la. Şansıma. Çok şanslıyım. Evet, çok şanslıyım dedim mi ben. Gerizekalı, benim kilimi çalma. Abi Pem'in hiçbir üstünlüğü yok burada. Kilimi çalıyorlar zaten. Ha, bir kişi öldürebildim. Ha tamam. Biraz öldürdüm sonra adam ya.
Hadi tamam. Hayır. Şunu öldüremem ben, değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Lan öldü. 12 düşman yok edi. Oha 54. 58. 64 57. Oha lan. Ne oluyor lan? 73 67. Hadi bir 100 görelim lan. Hiç görmedim 100. Haydi. 73 76. Nerede göreceğiz? 84 73. Hiç olmazsa rakip olsun. Rakip de görelim. Ya ilk defa olsa da görelim yani. 87. Abi olmayacak. Kazanamadık bile. O kadar. 94'e 87. Yani bu kadar heyecanlı maç görmedim ben. Kaç düşman? 7 düşman. 5 düşman kalmış. Tamam. Video sandığımdan daha çabuk bitecek ne lan? Video 20 dakika oldu. <laughs> 23 dakikada bitiririz videoyu. Ama ben gaza gelip tek hesaplaşmayı yapmazsam. 5 maç. Yani bu arada 3 maçı şimdi yapalım diğer maçla. Oha! Çok yemek geldi. Ama ben adam öldüremedim. Bu maç bir %100 biter. Oha. Hay, yani gerçekten 100 olur yani. Bu maç 100 görürüz. 8 bit kostüm olmuş lan. Pro çıktı. Rakip yok. Takım arkadaşım pro çıktı. Aga be, Rico burada çok kötü oluyor yani. Öldürüyor bizi. Yani rakip de çok kötü oluyor, öldürüyor bizi. Abi bir salın ya. Adamı öldürmeliyim. 5 adamı ben nasıl öldüreceğim? Şimdi gel 2 dakika böyle bekle. 44'e 40. Abi Rosa kesiyor ya. Çok basit kesiyor Rosa. Abi burada en iyi şanslı Rosa ya. Abi herkes Rosa öldürdü. Üstten zaten herkes Rosa sıkıyor. 58'e 62. 60 62. 67'ye 62.
72 69. 76 72. 74, 78'e 74. 81'e 78. Haydi. 84'e 83. Haydi. 93'e haydi. 100 görecek miyiz? İlk defa 100 göreceğim bu arada galiba. 95. 99. Lan! 100 işte. Sonunda 100 görebildik ama kaybettik. 102'ye 100 kaybettik lan. Aga be. Yes! Bu arada tek hesaplaşma yapamayacağım. O video dışı yaparım onu. Her neyse hadi. Ücretsiz kutu. Aga be. Karakter sıkmıyor. Böyle giderse Brawl Stars'ı bırakacağım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.